Danonem var. Bunu ekleyeceğim.
Şöyle güzel bir ara öğün hazırladım. Şimdi Ali Asaf uyuyorken ben de bunları yiyeyim. Hem de Ali Asaf'ın yanında da durmuş olurum. Şimdi markete gidiyoruz. Ampagros'a. Ee, Osman balık aldı. Gelişte de balık yapacağım. Aşkım. Ali Asaf'ı da hazırladım bakın. Ali Asaf'ım. Yeşil çok güzelsin. Yeşil çok güzelsin.
Keşke berbere gitseydim ya.
Berbere mi? Niye gitmedin? Yarın gidersin. Ay. Alın bir tane. Ampagros'a geldik şimdi. Osmanlar araba aldı. İnanılmaz kalabalık burası. Biz marketten geldik. Size hızlı bir şekilde aldıklarımı göstereceğim. Çok bir şey almadık. Çok kalabalıktı. Şöyle şu cipsten aldım. Marshmallow. Bunları kızartırız. Çeçil peyniri. Bunlar indirimdeydi. İki tane aldım ondan. Annem için şu peynirden Mevlana peynir, peynir diyorum. Mevlana şekerinden aldım. Tereyağı. Biraz hızlı gösteriyorum ki Ali Asaf'ı uyutacağım. Salam. Bir tane cin mısır. Ali Asaf için bir tane de bar. Hemen bakalım. Ampagros'un çiğ köftesi çok güzel oluyor. İki tane çiğ köfte aldım. Birer kilo. Hiç ayağıma basıyorsun. Katmer. Üç tane aldım. Buzluğa atacağım şimdi. Sosis. Bir tane daha çeçil peyniri, bir de şu çubuk peynirlerden aldım. Ali Asaf sever diye düşündüm. Sütlücüğüm, sana bir şey almadık aşkım. Kaşar peyniri bir tane. Dilimli şöyle kocaman. Bir tane daha cips. Künefe. İki tane daha katmer. Bunları hemen buzluğa atacağım. Bir tane mısır unu. Bugün balık yapacağız, o yüzden aldım. Bir tane de yumurta, iki tane de palamut aldık. Onları şimdi Osman kızartacak. Ben de Ali Asaf'ı uyutacağım. Balık yapıyoruz. Şimdi palamutları şu şekilde dilimlettik. Benle Osman'a yetecek kadar. Çünkü annem yemiyormuş. Ali Asaf'ı da uyutuyorum. Ona da yarın vereceğim. Şimdi Osman bunları ee, ne yapacaktı? Mısır ununa bulayıp kızartacak yağda. Ben de o arada Ali Asaf'ı uyutacağım. Ben Ali Asaf'ı uyuttum geldim. Osman balık yapmaya başlamış bile. Şunlar da olmuş olanlar. Yiyeyim mi bir tane? Ne zaman yiyeceğiz?
Gel. Sen şöyle istersen.